Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkam adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz inanmış kadınlar hicret edip İslam diyarına gelecek olurlarsa doğru olup olmadıkları tespit için imtihandan geçirilirler. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ câekumul mu'minâtu muhaciratin femtihunuhunne. Allahu a'lem bi imanihim fe in alimtumuhunne mu'minatin fela terci'uhunne ilel kuffar. La hunne hillun lehum ve la hum yahilluna lehun ve atuhum ma enfegu ve la cunaha aleykum en tenkihuhunne iza ateytumuhunne ucurahun ve la tumsiku bi'isamil kevafiri ves'elu ma enfaktum vel yes'elu ma enfegu zalikum zalikum hukmullah yahkumu beynekum vallahu alimun hakim. Sadakallahu azim. Ey iman edenler, inanmış kadınlar hicret ederek size gelirlerse onları deneyin. Hicretlerinin sebebini inceleyin. Allah onların imanlarını çok iyi bilir. Onların mümin kadınlar olduklarını öğrenirseniz kafirleri geri çevirmeyin. Bu kadınlar o kafirlere helal değildir. Onlar da bunlara helal olmazlar. Kafirlerin bu kadınlara infak ettikleri mehirlerini iade edin. Bu kadınların da mehirlerini kendine verdiğiniz zaman onlarla evlenmenizde bir vebal yoktur. Küfre saplanan karılarınızı nikahınız altında tutmayın. Onlara harcadıklarınızı geri isteyin. Kafirler de hicret eden mümin kadınlara verdikleri mehri istesinler. Bu Allah'ın hükmüdür ki aranızda hükmeder. Allah yegane bilendir ve hikmet sahibidir. Mümtehine ayeti ayet on. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İslam davasını adım adım hedefine doğru götürürken müstesna bir metot kullanıyor. Davayı aksatacak olan, ona gölge düşürecek veya ulviyetini zedeleyecek bütün ihtimalleri de göz önünde bulunduruyor. Günün siyasi, içtimai, iktisadi ve ahlaki de havasına göre faaliyetlerini ayarlıyordu. İşte bu şuurlu ve sabırlı çalışma onu hedefine ulaştırmıştır. Hudeybiye Anlaşması bunun en güzel örneklerinden biridir. Mekke müşrikleri geleceğe kapalı halin dar çerçevesi içinde kendi akıllarınca ağır şartlarla anlaşmaya oturmuşlardı. Gelecek günleri görebilen, hadiselerin nasıl netice vereceğini nübüvvet ibrasıyla tespit edebilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünürde ağır ve o nispette Müslümanların aleyhine olan şartları rahatlıkla kabul etti. Bu şartlardan biri de bizden bir adam sizin dininizi de kabul etmiş olsa, size gelecek olursa onu bize geri çevireceksiniz. İşte bu anlaşmayı mütakip henüz Hudeybiye'den ayrılmadan Said bin Haris el-Eslemiye İslamiyetini ilan ederek Hazreti Peygamber'e geldi. Müşrik olan kocası Sayfi bin Rahi, diğer rivayette Müsafirul Mahsumi de onu mütakip geldi. Hazreti Peygamber'e müracaatta bulundu. Ey Muhammed dedi. Aramızdaki anlaşma gereğince karımı bana teslim etmelisiniz. Ben hem yazılan anlaşmanın henüz mürekkebi bile kurumamıştır.
Anlaşmada kadınlardan bahsedilmemişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tereddüt etti derken yukarıdaki ayet indi. Böylece Hazreti Saide geri çevrilmedi. Diğer rivayete göre bu sırada Ümmü Gülsüm binti Ukbe İslamiyet'i kabul ederek geldi ve hemen onun ardı sıra kocası çıka geldi. Bu sebeple ilgili ayet nazil oldu. Başka bir rivayette ise henüz daire İslam'a girmemiş olan Amr bin As'ın karısı ve kayınbiraderi, kayınbiraderi İmaret ile Velid Mekke'den kaçıp Resulullah'a iltica ettiler. Anlaşmada henüz yeni imzalanmamıştı. Anlaşma da henüz yeni imzalanmıştı. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlaşma gereğince İmaret ve Velid'i geri çevirdi. Kız kardeşini alıkoydu. Kadının yakınları onun da geri çevrilmesini istedilerse de Hazreti Peygamber hayır, anlaşmadaki şart erkekler hakkındadır, kadınlar hakkında değildir dedi ve bu isteği reddetti. Bu sebeple alakalı ayet indi. Çünkü inanmış bir kadın müşrik bir kocayla bütün bağları kesilmiş sayılır. Artık karısı olarak onun yanına dönemez. Bu bakımda Hazreti Peygamber anlaşmada yer alan bu husustaki şarta bir esneklik vermişti ki müşrikler bunun farkına varamamışlardı. Hadise vuku bulunca Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mevcut şart yalnız erkekler hakkındadır. Çünkü ibarede recül lafzı kullanılmıştı ki bu lafız ise umumiyetle erkeklere delalet eden bir ismi cins, cins ismidir. Nitekim nazil olan onuncu ayette de bu mana kuvvetlendi ve inanmış kadınlar hicret ederek size gelirlerse onları deneyin, onların mümin kadınlar olduklarını öğrenirseniz kafirleri geri çevirmeyin diye emir verildi. Hicret edip gelen kadınların cidden iman ettiklerini tespite ihtiyaç vardı. Çünkü bazı kadınlar inanmadıkları halde kocalarına herhangi bir meseleden dolayı kızınca beni üzme sonra Muhammed'e giderim diye tehditte bulunur. Bir kısım da sırf kocasına kızdığı veya darıldığı için Hazreti Muhammed'e iltica ederdi. Çünkü iltica, iltica eden kadınlar iman etmemekle beraber Hazreti Peygamber'den daha emin bir yer bulamıyordu. Bu sebeple gelen kadının geliş sebebiyle iyice incelenmeye ve samimi olup olmadıklarını tespite çalışıldı. Önce şu üç husus üzerinde, sonra da on ikinci ayette belirtilen altı şart üzerinde duruldu. bir. Kocasına kızarak gelmediğine. iki. İslam topraklarına rağbet ederek kendi yurdundan ayrılmadığına. üç. Müslümanlardan bir erkeğe aşık olan hicret etmediğine, belki Allah ve Resulünü severek iman ederek hicret ettiğine Allah ile yemin teklif edilirdi. Kadın bütün bu teklifleri teklif edilenlere rahatlıkla yemin ederse ondan sonra altı şart teklif edilir ve bunlardan da müsbet cevap alınınca kabul edilirdi. Bazı rivayetlerde önce teklif edilen üç husus şöyle tespit edilmiştir. iki. Kelime-i şehadet getireceğine. üç. İslam'a bağlı kalacağına, bir daha kendi yurduna ve müşrik olan kocasına dönmeyeceğine yemin ettirilir ve öylece geri kalan artı şart teklif edilirdi. Başta İmam Malik ve İmam Şafii olduğu halde çoğu alimlere göre bu ayet muhkemdir, mensuh değildir. İslam bu ve diğer ayetlerle iman edip Müslüman olan bir kadın artık müşrik bulunan kocasına helal olmadığını, müşrik kocanın da ona helal olmayacağını kesin olarak beyan etmiştir. Bu sebeple asr-ı saadette cidden inanan kadınlar hiçbir endişe duymadan Hazreti Peygamber'e gelir beyan ederlerdi.
Kocası küfründe ısrar ederse kadının iddeti şer'i bekleme müddeti sona erince Müslüman erkeklerle evlenmesine müsaade edilirdi. Yalnız ne var ki yeryüzünde, yeryüzüne adalet ve hakkaniyeti getiren ve bunun müdafiği olan İslam bu kadınlarla evlenmek isteyen Müslüman erkeği kadının ilk kocası bulunan müşriğin sarf ettiği mehri ödemekle yükümlü tutmuştur. Bu da bir yandan ahde vefanın örneklerinden biridir. Ayrıca bu kadınlarla evlenmek isteyen Müslüman erkekler sadece onların eski kocalarının sarf ettiği mehri ödemekle kalmıyor, bir de o kadına ayrıca mehir veriyorlardı. Çünkü ilk aile yuvasından yalnız başına ayrılmış, elbisedeki üzerindeki elbiseyle İslam yurduna iltica ederek yeni bir yuvaya namzet olmuştur. Elindeki, elinde kendisine medar ve teselli olacak kadar bir meblağın bulunması gayet tabidir. İnandıktan sonra tekrar küfre dönen kadın ve kocası bu hareketle mevcut aile yuvasını yıkmış olur. İslam'ın vereceği ilk hüküm karı koca derhal ayrılacak, aralarındaki bütün bağlar koparılacak olacaktır. Nitekim bu ayet-i kerime inince Hazreti Ömer radıyallahu anh Mekke'de bulunan iki tane müşrik karısını derhal boşadı ve aradaki mevcut bağları kesti. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın boşadığı kadınlardan biri Muaviye bin Ebu Süfyan'la, diğeri de Ebu Cehim ile evlenmiştir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı Zeynep radıyallahu anh İslamiyet'i kabul edip Mekke'de Medine'ye hicret edenlerden de. Kocası Ebu'l As Müslüman olmadığı için Zeynep ona bir daha dönmemiştir. Bilahare Ebu'l As'ın Müslüman olup Medine'ye geldiği ve Zeynep ile yeniden evlendiği rivayet edilir.